Kimsin?
Rıfat Bilgin. Sen Akça değil misin? Alo. Alo.
Benim benim de. Numaramı nereden buldunuz?
Küçük düşünüyorsun delikanlı. Kızımın hayatını kurtarmış. Ben borçlu kalmayı sevmem. Şimdi dile benden ne dilersin?
Ağaçları yanan tepeler, geçirdikleri yangını sonradan unutur mu bilmek isterdim. Ben biliyorum. Kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz. Ben de unutmadım.
Her şeyi hatırlıyorum. Nasıl kaçtığımı, korktuğumu, acı çektiğimi hatırlıyorum. Açlıkla, yalnızlıkla, soğukla nasıl savaştığımı, nefes almaya nasıl devam ettiğimi, kimliksiz nasıl yaşadığımı hatırlıyorum. Ölmek kolaydı. Ben inadına yaşadım. Düşecek uçurumum kalmadı. Kaybedecek bir şeyim yok. Ben Akça Kuzgun. Geri döndüm.
Bana buranın hikayesini anlattığın günü hatırlıyor musun?
Hatırlamam mı?
Yangın Kulesi. Bir zamanlar İstanbul'da nerede yangın çıktığını tespit etmek için kullanılırmış. Ama o bile habercisi olduğu kaderle sınanmış. Yanmış demiştin. Herkes hayatta korktuğuyla sınanır. Sen her zaman korkusuz ol hanım elim. Senin sözündü. Ama ben korkusuz biri olamadım baba. Ben hep korktum. Yirmi yıl öncemden korktum. O kötülük var ya. O kötülük. Hani bugünü üzerine inşa ettiğin o kötülük. Hani benim sana bir kez bile kaynağını sormadığım şu koca imparatorluk.
Dila yapma bunu kendine.
İşte benim korkum oydu. Ben hep ondan korktum. Hep onunla yüzleşmekten kaçtım. Şimdi geldi beni buldu.
Dila.
Artık kaçamam baba. Bak biz buyuz işte. Biz bu karanlığız. Yıldızsız, zifiri bir gökyüzü.
Daha beteri ne biliyor musun? Bugün peşimdeki adamlardan kaçarken bir yanım buz gibiydi. Polislere yalan söylerken tereddüt bile etmedim.
Dila.
Neden biliyor musun? Çünkü ben senin kızınım. Senin kızınım, senin kızınım baba, senin.
Dila. Dila. Hanım benim yapma. Yapma.
Ben burada duramam baba.
Hayır. Hayır, gitmene izin vermem. Geri dönmene izin vermem. Seni asla bırakmam. Hayır, hayır, hayır.
Konuşmazsak, yüzleşmezsem yapabilirim sandım. Pis işlerini görmezden gelirim sandım ama bugün o ihtimal bitti.
Tamam. Seni her şeyden uzak tutacağım. Seni işlerime karıştırmayacağım. Söz veriyorum, tamam mı?
Eğer burada kalırsam o karanlık beni içine çeker. Kökü burada çünkü. yirmi yıl önce nasıl filiz verdiyse yine verir baba. Bunu ikimiz de gayet iyi biliyoruz. Çünkü ben senin kızınım. Londra'ya geri dönüyorum. Haberin olsun.
Dila.